Bunun sadece tek bir çözümü var arkadaşlar. Yurt dışı cihazların kullanım süreleri artık Türkiye'de doldu maalesef arkadaşlar ve herkes süresini uzatmak istiyor. Süre uzatma diye bir şey şu anda yok. Bütün videolarımda söylüyorum biliyorsunuz. Bunun sadece tek bir çözümü var arkadaşlar. Onu da şimdi size göstereceğim. Herkes bunu kendisi yapabilir. Kimseden yardım almasına, bir yere bir para ödemesine falan gerek yok. İşlem tamamen ücretsizdir. Daha önceki videomda da söylemiştim. Yurt dışında ikameti olan, şu anda Türkiye'de bulunan bir akrabanız varsa onların e-devletinden 30 artı 30 60 gün olarak sürelerinizi uzatabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki bu işlem nasıl yapılıyor? Hemen gösteriyorum. E-Devlet'ten arama kısmına giriyoruz. İMEI uzatma yazıyoruz arkadaşlar. Yurt dışında yerleşik Türk vatandaşlarının veya mavi kart sahiplerinin cihaz kullanım sürelerini uzatması. Yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum, anladım. Devam et diyoruz. Burada o kişinin bilgileri açılacak. Başvuru türüne kendi bilgilerimle başvuru yapacağım diyoruz. İMEI numarasına cihazımızın IMEI numarasına giriyoruz. Yurda giriş yapılan belge türü neyse TC pasaportu, yabancı pasaport, onlardan birini seçiyoruz. Yabancı pasaport diyelim. Belgenin ait olduğu ülkeye Almanya diyelim arkadaşlar. Örnek veriyorum bunları. Siz neyse bilgilerini doğru bir şekilde dolduracaksınız. Giriş yapılan belge numarası, pasaportun üzerindeki belge numarasını buraya giriyorsunuz. Yurda giriş tarihini yazıyorsunuz. Güvenlik resminde dolduktan sonra başvur diyorsunuz. Eğer yurda giriş tarihi hatalı diye bir uyarı alıyorsanız o kişinin yurt dışında ikametgahı yok demektir arkadaşlar. Çünkü sistem nüfusla entegre olarak çalışıyor. Peki işlemin başarılı olduğunu nasıl anlıyoruz? Şu aşağı bırakmış olduğum yazıyı görüyorsunuz. İşlem başarılı diye bir uyarı alırsanız cihazınıza 24 saat içinde şebeke gelecektir arkadaşlar. Bu tarz bilgilerin devamı için videoyu beğenip beni takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.